Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Bak ne yaptım ben.
Ne hale getirmiş kağıdı.
Şuraya da yapalım.
Bu arada size bir <laughs> sürprizimiz var.
Oh.
Bakın slime'ımız nasıl akmış aşağı doğru. Çok hoş değil mi Esmanur?
Evet, şöyle birazcık daha aksın. Bence şöyle yapalım.
Bence sen elleme. O akabiliyor. Akıyor, akıyor.
Akmıyor.
Parkeye yapışacak. Ne yapıyorsun? Kutusunu ver çabuk. Kutusunu ver çabuk. <laughs> Çabuk. <laughs> Kutusuna da olsun.
<laughs>
Kız ne yaptın? Ama akacaktı o daha.
Akmayacaktı.
Arkadaşlar az önceki videomuzun süresi doldu. Şimdi başka bir tane çekiyoruz. Peş peşe izlersiniz artık.
Şimdi şimdi dersimi yapacağım. Artık dersimi yapmadım arkadaşlar. Siz de video kapatın. Bay bay. Yorumları yazın.
Başka ne yapsınlar?
Yorumları yazsınlar.
Beğenmesinler mi?
Yazsınlar tabii.
Ama videoların hepsini izlesinler değil mi?
Ne?
Bizim izlenmemiz çok düşük olmaya başlamış.
O zaman kapatmana gerek yok.
Kapatmayayım mı? Sen de bir karar ver.
Ya. Ya.
Düşünmen lazım değil mi şu an? Arkadaşlar Esmanur çok konuşuyor. Bazı arkadaşlarımız Esma Nur'u çok seviyor. Çok yorum yapıyorlar. Esmanur çok tatlı, seni çok seviyoruz diye.
Ama ama arkadaşlar harfi yapabildim bakın.
Ama Esmanur çok yaramaz. Konuyu değiştirme, konuyu değiştirme. Esmanur çok yaramaz arkadaşlar. Hiç annesini dinlemiyor evde.
Bakın ben ha ha bunu ya <laughs> bunu yaptım arkadaşlar.
Konuyu değiştirme. <laughs>
Şimdi ben gene yapacağım.
Ne A harfiymiş, bitmiyor bir türlü.
Çok yapacağım.
Çok yapacaksın. Bakabilir miyiz artık?
Bakacaksınız dur.
Çabuk olun. Dırın, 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 dırın. Wow! Üç tane A harfi yapmış. Bir de çember içine almış Esmanur. Görüyorsunuz arkadaşlar. Esmanur daha yeni dört yaşına girdi.
Bakın şimdi çok güzel harfi yapacağım size. Bakmayın önce. Önce bakmayın.
Tamam, biz senin yüzüne bakıyoruz. Kağıda bakmıyoruz şu an.
Tamam, ben yüzümü kapat.
Ama öyle çizemezsin. Delinir kağıdı. Masanın üstünde çiz. Şurada.
O zaman o zaman şöyle yapalım.
Öyle de delinir.
Hayır delinmez, ben böyle yapıyorum.
Allah'ım, oturuşa bakar mısınız? Bakın pantolonunu gördünüz Esma Nur'un. Hep slime oldu. Evet. Ya ne oldu?
Of ya.
Ne oldu? <laughs>
Siz bence görmeyin, yüzümü görün.
Yüzünü gör. Evet, biz senin yüzüne bakalım.
Şimdi arkadaşlar size takip ediyorum. Size bakmıyorum.
Utandın mı? Hadi ama video bitecek. Çabuk kapatacağım. Çabuk kapatacağım.
Çok yapacağım.
Ama video şimdi kapanacak. Acele etmelisin. Bakalım. Kağıdı çevirsen düz görürüz. O nasıl ağlar ya? <laughs> Ağları şaptı kaymış. Bakın görüyorsunuz Esmanur A yapmış, B yapmış, kalp yapmış. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler yapmış. Şimdi arkadaşlarına izlemeyi unutmasınlar. Beğenmeyi, like atmayı unutmasınlar. Hadi bakalım. Söyle, kapatıyoruz.
Şimdi ben dersimi yapacağım. Kapatın bence.
Hoşça kalın de.
Hoşçakalın. Gene video çekeceğiz.
Öpücük at.
Ama
Öpücük atar mısın? Hadi çabuk ol. Kapatıyorum çabuk.
bay bay.
Öpücük at.
Bay bay.
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Bakalım onlar seni seviyorlar mı acaba?
Bakalım.
Bakalım bakalım.
Valla. Ama birazcık da konuşsak iyi olur bence.
Allah Allah. <laughs>
Şimdi yüzümü bakın gene harfi yapacağım ben size.
Esmanur'u kandıralım. Telefonu kapattım ki ben videoyu.
Hayır.
Kapattım. <laughs> Bak yoksun orada. <laughs> Ne oldu?
<laughs>
İnanmadın mı?
Arkadaşlar ben yok oldum, baktım kamerayı. Annem yalan söylemiş.
Kameraya mı? <laughs> Yalan söylemedim, ben şaka yaptım. Yalan söylemek çok kötü bir şey değil mi?
Şimdi arkadaşlar
Bana cevap versene kız. <laughs>
size şimdi harfi yapacağım. Ben öğretmenmişim. Size size ben harfi yapıyormuşum.
Neymişsin? Hadi.
Hadi.
Aa, kapanıyor. Kapandı.
Hayır. Hayır. Hayır.